Çıktık. Şimdi acil yemek yememiz lazım.
Değil.
Sabahın kör saatinde uyanıp azıcık bir simitin içerisine kaşar <laughs> koyup tost yapıp onu yedik.
Aa, doğru düzgün.
Yolda da sandviç yemiştik. Onu da zaten bir taneyi bölüştük. Hiçbir şey yemedik yani. Ve bakın.
Şimdi Başçarşı'ya geldik.
Yes.
Buradayız.
Here, here. Yes.
Burada anlatalım.
Hello.
<laughs> Gel oturalım.
Şöyle saç börekten çıktık. Öncelikle şeyden bahsedelim. Dana eti <laughs> ürünler.
Evet. Tane eti.
Ee, burada çok fazla Müslüman olduğu için demiştin değil mi?
Aha.
O yüzden dana eti, domuz eti mi diye sorduk. Değil. Ve çok güzeldi. Çok beğendik.
Çok lezzetliydi. Yoğurt sosunu özellikle tavsiye ediyorum. Hani isterseniz olmadan da deneyebilirsiniz. Gayet kıtır kıtır sos olmayan yerler
Sabah da burada kahvaltı ederiz gibi geldi bana.
olabilir. Yani şu anki fiyatı beş K M ya da beş B A M hangisiyle tercih ediyorsanız seksen iki liraya falan denk geliyor.
Şimdi etrafı gezme zamanı.
Şimdi geziyoruz.
Bir magnet alalım dolabımıza. S C C'ye gidelim diye, yani Sarajevo City Center'a gidelim diye trolleybüse bindik.
Yola çıktığımız gibi.
Ama iki dakika sonra indik. Burada böyle bir yer varmış. Dedik ki zaten her yer A V M gibi. Sönmeyen ateş. Ay çok güzel karşısı.
O zamanda o çıkan savaştan sonra onun anısına böyle bir savaş atlattık falan filan. O yüzden şey yapmıyor.
Bayağı iyi gözüküyor bu arada ya.
Burada bazı bir tane bina vardı.
O kadar soğudu ki hava. Şey, sabah indiğimiz haliyle alakası yok bu arada. Ah, sönmeyen ateş.
Savaştan kalan, savaş zamanından kalan kurşun izleri. Bunları düzeltmiyorlarmış bilerek.
Ee, bizim birinci günümüz burada biter. Biz çarşının içinde birazcık daha dolanıp ondan sonra da evceğizimize gitmeyi düşünüyoruz.
Çünkü soğuk.
Çok soğuk. Biraz da böyle market bulabilirsek bir şeyler alıp buranın atıştırmalıklarını da deneyelim. Kotor'da çok beğendiğim şeyler vardı. Onlardan bulabilirsek bulalım gibi bir düşüncemiz var.
Evet.
Hmm, Türk kahvecisi. Türk kahvecisi mi? Kahve mi içsek ya?
Tutamıyorsun.
O yüzden bir sonraki videoda görüşürüz. Yarın Mostar'a gideceğiz. Bir sonraki videoda Mostar olacak. Hoşçakalın. Değil mi? Aa, bueno mucho. Okay. <laughs> Say hi to Turkey. <laughs>
Aleykümselam.
Biz kamerayı kapatıp bir işlere kalkıştık. <laughs> Şöyle bir şey aldık. Dur bakayım. Böyle bir şey.
Acayip kokuyor.
Oo. Hadi test et, hadi test et.
Oo. Nasıl lan?
Çabuk. Ah.
Aç ağzını, aç ağzını, aç ağzını.
Oo.
Bu çok iyi. Bu caminin şurasında, şu küçücük yer. Çok güzel.
He.
Şöyle.
Böyle bir şey. Adını bilmiyorum, anlamadım.
Benim favorim şey dedi. Bueno ve Nutellalı dedi, değil mi? En iyi, en iyi mix.
Ha? Adamın favorisiymiş bu. Kinder Bueno Nutella. Dışında tarçınlı marçınlı bir şey var. Bir karışım var.
Çok hoşuma gitti.
Tarçın şeker gibi bir karışım var içinde.
Çok hoşuma gitti. Bence kesin deneyin.
Hı hı.
Sevgili dostlarım, biz tatlımızı yedik. Şimdi artık dinlenmek için bir kafeye oturduk. Ha, kahve içeceğiz. Bir iki bir şeyler aldık eve gidince. Tırtıklanmalık. Heh. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.